Mesela bir lahana var arkadaşlar. Lahana ile salatalığı beraber ektim yan yana. Yerim olmadığı için. Onlara da bakalım şöyle yakından. Evet, lahananın yaprakları bayağı büyümüş görünüyor. Salatalığı da geçen hafta ekmiştim. Şurada küçük bir meyvesini de görüyorsunuz. Meyve yapmış. Yakında çiçeği de açacak gibi. Evet, üst taraftan da filizlenmeye başlamış. Kök gelişimi de güzel. Bayağı uzamış. Bu hafta sistemimize 3 tane yerli domates girdi arkadaşlar. Onların da performansını çok merak ediyorum. Şuradan bir tane hemen bakalım. Evet, birkaç gün olmasına rağmen köklerde uzama başlamış arkadaşlar. Bunların hiçbiri yoktu. Gayet beyaz ve sağlıklı. Köklerde yanma görünmüyor. Bitkimiz de sağlıklı görünüyor. Bu özel bir domates. 200 yıllık bir tohummuş. Sera'dan aldım. Kazanlı bölgesinden Sera'dan aldım bir arkadaştan. Evet, bunu da yerine koyalım. Yani 2-3 hafta sonra domates bayağı büyür diye düşünüyorum. Biberimize bakalım. Evet, biberde de aynı yerden aldım biberleri de. Kökler beyaz ve sağlıklı, uzamaya başlamış. Geçen bir videoda ismini hatırlayamadım. Kekik arkadaşlar. Kekiğin performansını da merak ediyorum.